Aramızda hiç kimse büyüdüğünde üçgen olmak istemedi. Çünkü üçgen olmak çok zordu. Gelin üçgen olmanın şartını bir soru üzerinde gösterelim. Hatice Hanım A B C noktalarına üç tane tablo asmış. Bu tablolardan A ve B arasındaki uzaklık sekiz iken B ile C arasındaki uzaklık ise beş santimdir. Hemen şöyle gösterelim. Burası sekiz iken şuradaki uzaklık ise beş santim olacaktır. A ile C arasındaki uzaklığın alabileceği tam sayı değeri en fazla kaçtır? Bir üçgen oluşturabiliriz. Bu üçgeni oluşturmak için şöyle bir şarta sahibiz. İki kenar uzunluğunun toplamı, yani sekiz artı beşin uzunluğu on üç. Bu uzaklıktan büyük. Bu uzaklıkta iki kenar uzaklığının farkından büyük olacak. Yani sekiz eksi beşten. O halde bu uzunluğun x'in alabileceği en büyük değer on iki santimdir diyebiliriz. Ne yaptık? Toplamlarından büyük, farkından küçük dedik. İşte üçgen oluşturma şartı tam olarak budur.